Ne zaman bu savaşı kaybederiz biliyor musun? Umutsuzluğa kapıldığımız zaman. Asla vazgeçmeyeceğiz ve arkadaşlarımızın bu halde olmasına asla üzülmeyeceğiz. T V Man elbet gelecektir ve bizi kurtaracaktır. Hiç merak etme.
Bu söylediklerinde çok haklısın. Fakat daha fazla arkadaşlarımın zarar görmesine katlanamıyorum. Artık buna bir son vermemiz lazım. Arkadaşlarımız ölüyor. Ah. Şunu ateş et çabuk. Omzum. Ah. Ne zaman son bulacak bu? Şu kapıya ulaşmamız lazım. Az kaldı.
Kameraman arkanda, dikkatli ol.
Fakat dikkatli ol. Her yerde pusuya düşebiliriz.
Burası biraz fazla sessiz.
Aa, arkanda.
Large kameraman. İşin bitti. Sen de kimsin? Hayır. Siz ölmemiş miydiniz?
Selamun aleyküm.
Aa, bu artık sana lazım değil. Ver bana bunu. Bunu profesöre ilet olur mu? <laughs> O zaman zehrimin tadına bak biraz. İyi misin dostum? Fazla hasar almadın değil mi? Senin kolun da hiç fena olmamış. Speaker, oradan ne çıkarsa çıksın, gerekli olanı yapacağız.
Tuzağıma düştünüz.
Bu kadar fazla olma profesör. Senin kelleni istiyorum. Ya tamam ya devam. Şimdi tam zamanı.
Hala anlamadınız. Sizin de sonunuz T V Man gibi olacak. Kameraman. <laughs> Speakerman. Ah, çekil buradan biraz asit. Hiç fena olmaz.
Ne? Silah verini, kameraman. Onun lazere karşı ne yapacaksın?
Hop. Hop. Hey yaşlı kafa. Benimle eğlensen daha iyi olur. Gelemiyorum. Ne oldu bana böyle?
Bye bye Plunger.
Ya, sakın.
Plunger. Sen fazla oldun profesör.
G-Man! Oh, G-Man!
Elimize düştün kameraman. Bakalım şimdi seni kim kurtaracak? Hemen lensini çıkar ve ona gerçek sürprizi göster.
Bana T V Man'i hatırlattım. <laughs>
Profesör az kaldı. Gücü kalmadı, biraz daha devam et.
T V Man gelsin hadi.
Kameraman kendine gelmelisin. Geriye çekil. Bana karışma. Kameraman kendine gel. O, o, o.
Efendim, ikisini de kontrol altına aldık.
Üzgünüm dostum, bunu ben yapmıyorum. Kendimi kontrol edemiyorum.
Titanların böyle ölmesine asla müsaade etmemem lazım. Bir yolunu bulmalıyım. Bir yolunu bulmalıyım. Hey yaşlı kafa, bana doğru baksana. Bana bana hey. O da ne? Yoksa bu T V Man? T V Man! T V Man geldi.
Efendim, bu T V Man. Upgrade'lerini bilmiyoruz. Bence buradan uzaklaş.
Bunca süredir seninle karşılaşmak istedim T V Man. Gel bakalım.
Profesör, bu anı o kadar çok bekledim ki. Her gün bu hayallerle geçti. Hı, gel. Ah. Ah. Şimdi beni iyi dinle. <laughs> Her gün bu intikam ateşiyle yanıp tutuştum. Bunu özlemişsindir. Al bakalım. Daha yeni başlıyoruz profesör. Gerçek gücümü görmedin. Bundan sonra kameramanlara hiçbir şey yapamazsın. Bay bay profesör. Tuvaletler sizi çok kötü günler bekliyor. <laughs>